Merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile, hatta yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu kanalı uzun zamandır takip edenler bilir ki bu kanalda daha önce en az 3-4 tane yeni arabam videosu çekildi. Kaç tane çektik Tankut, tam hatırlıyor musun? 3 tane. Polo, Golf, Jeep. Bugün sizlere yeni arabamı tanıtacağım fakat yeni seri derken ne kastediyorum biraz ondan bahsedeyim. Yeni bir araba aldım arkadaşlar. Bu sefer çok severek aldım arabamı ve gerçekten bu arabamı çok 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 seviyorum. Bu arabanın çeşitli yerlerini değiştireceğiz. Örnek vermek gerekirse tampon değişecek, marşpiyeller değişecek, egzoz değişecek, direksiyon değişecek. Aynı zamanda multimedya ekranı değişecek vesaire vesaire. Kısacası bu arabayı bir yerden alıp bambaşka bir yere getirmeye çalışacağız. Bu sefer arabamı sıfır almadım, onu söyleyeyim. İkinci el bir araç aldım. Biraz da yaşı olan bir araç aldım. Fakat dediğim gibi bu arabayı bambaşka bir hale getirmeye çalışacağım. Bu süreçte bana mekanik garaj yardımcı olacak. Aynı zamanda tabii ki Ümit Erdim ve Doğan Kabak'ın da kafasını devamlı olarak ütüleyeceğim. Şimdi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum ve arabamı sizlere gösteriyorum. Buyurun efendim. Evet, şu anda mekanik garaja geldim. Yanımda mekanik garajın gülü, her şeyi. Videolarda zaten Doğan abi de bolca gördüğünüz arabaların üstadı.
Gülü, gülü demesek daha iyiydi.
<laughs> Arabaların üstadı, kralı, her şeyi Barış Yalmancı var.
Burak'a araba aldık. Hatta alırken de ufak bir <laughs> hikayemiz oldu onunla.
Dur, öncesini anlatalım. Şimdi biz önce Smart'ı sattık.
Aynen.
Dedim ki Barış abi hazır elimizde bir para var. İlan bakalım dedim. Yani varsa güzel bir araba gelsin dedim.
Bir araba alalım. Bir araba alalım dedik.
Sen bak dedim, beğenirsen alalım dedim. Sonra ne oldu? İzmit'te bir araba denk geldi. Tanıdık bir galeriden. Barış abiye dedim ki abi gidiyoruz. Dedi nereye gidiyoruz? Dedim İzmit'e.
Ki Beşiktaş'a gider gibi İzmit'e gittik.
Taksiyle. Arabayı biz 2012 diye aldık arkadaşlar. Az önce bahsedilen hikaye o. Sonra ben ruhsatı sanayide unuttum ve Barış abinin bana attığı ruhsat fotoğrafına baktım. Bir baktım model yılı 2013 yazıyor. Ne kadar kar yaptık abi oradan?
Araba 30-35 üstüne koyduk. Zaten 2013'lere bakıyorduk.
Evet.
Arasındaki farkları görüyorduk.
Evet.
2012'ye yöneldik dedik. Bir model eski olsun da hani bir 20-30 daha uygun olsun diye.
BMW'ye binmek istiyordum artık. Zaten önceki arabalarımı biliyorsunuz. Barış abiye de söylemiştim. Dedim ki hani premium olsun, hani en düşük sınıfı da olsa olur ama bir premium araca bineyim artık dedim ve BMW'de karar kılmıştım 1.16'da. Bir iki ayda falan Smart'ı satmayı beklemiştik.
Aynen.
Nihayetinde bu arabayı bulduk. Bu arada araba 2013 model bir Bmw 1.16 ve sadece 45.000 kilometrede. Şimdi gerisini Barış abi anlatacak çünkü teknik kısımlar bende hiç yok.
Şimdi şöyle bir şey. Arabayı M paket yapacağız.
Onları da göstereceğiz birazdan.
Böbrek, tampon. Bilmiyorum, belki piyano bilek detay yapabiliriz.
Detay.
Marşpiyeller değişti.
Peki marşpiyeller falan kırmızı mı olacak?
Ondan sonra Kırmızı oldu.
Her şeyi Barış abiye bıraktım. Hiçbir şeye karışmıyorum.
Arka tampon değişecek. Kafa gelecek.
Abartı egzoz olacak mı?
Ya ben karşıyım ya.
Tamam, sen karşıysan okey. Her şeyi ona bıraktım, her şeyi.
Dışı bittikten sonra arkadaşlar, dışı eğlenceli bir pakete gelecek. Zaten spor bir hale gelecek araba. Sonra bakacağım. Yani belki bir spor yay da koyabiliriz. Arabayı biraz daha aşağı alabiliriz. Bu arabanın bu arada ekranını değiştireceğiz. Büyük NBT, bu küçük. Yani şu çerçeveye kadar da şu kadar daha ekran büyüyecek. Ekranı büyüteceğiz.
Abi 1 lira var mı ya?
Analog kardeşim lütfen çekim yapıyoruz daha sonra. Bu analog dediğimiz klima sistemi. Bunun bir de ekranlısı var. Bunu da daha sonra ekranlıya çevireceğiz. Sabitleyicimiz var. Direksiyonu değiştireceğiz. Şöyle ineyim. Cruise kontrol yok diye biliyormuş. Onu da öğrenmiş oldu bu video sayesinde. Koltuklarını değiştireceğiz. Belki çok çok sonra şu iç trimleri, şu gri gördüğümüz kısımların hepsini karbon yapabiliriz.
Krom.
İlk başta dışından start verip sonrasında içine doğru devam edeceğiz.
Direkleri kesip sunroof yapacağız mı? <laughs> Yok yok, inat etme.
Onu da yaparız ya.
Hayır. Şu an hangi aşamadayız abi? Bizim şu an sadece M kitimiz geldi değil mi?
M paket geldi. M paket onlar montajı yapıldıktan sonra egzoz yapılacak.
Onlar şu an boyamaya gidecek.
Egzoz daha gitmedi.
Daha gitmedi. Görebiliyor muyuz?
Yukarıda indirmemiz lazım. Korona var. Aslında şu mesafeyi bir
Tamam, şöyle iyi bence.
Tayvan malı. Ama Tayvan malında da şöyle bir şey var. Adam diyor ki mesela ne kadar param varsa diyor o kadar. 1 kilo plastikten 5 tane tampon da çıkartabiliyor. Bir tane tampon da yapabiliyor. Ona göre biz en kalitelisini aldık. Yine Tayvan malı.
Fazla koy yere.
Oturmasında, duruşunda herhangi bir sorun sıkıntı olmayacak.
Gelen ne abi? Bunlar ekler herhalde. Evet abi, başka ne yapacağız?
Kamera takacağız ya, onu unuttum söylemeyi. Kamera ilave edeceğiz. Benzin istasyonuna kadar her şeyi gösterecek. Otel, benzin istasyonu, eczane.
Ya ne diyorsun sen ya, beni şımartıyor. Plakayı gördünüz mü bu arada? Plakaya da özel bir dikkat çekmek istiyorum. Bu arada bunları yapacak ustamız da Mahir Usta. Gerçekten Türkiye'nin en iyisi. <laughs> Tek ya.
Metale verin, araba yapsın. Metale verin bu adamı, araba yapsın.
Peki abi bu süreç ne kadar sürecek?
Bu süreç ne kadar sürecek?
Ne kadar çabuk para verirsen o kadar çabuk bitecek diyecek.
Şimdi bunlar hazırlandıktan sonra, boyası badanası bittikten sonra
Bu arada Kadir abi de bir söz verdi. Arabanın koruyucu şeyini ben yapacağım dedi. Oradan da bir hediyemiz var öyle. NBT'yi bedavaya getirmeye çalışıyorum. <laughs> Sinyale çıktı.
sinyale çıktı.
Ümit abi bu videoyu izliyorsan.
Bir İzmitli olarak
Evet Ümit abi, Doğan abi, bakın araba aldım. Hani varsa kardeşinize düşecek bir şeyler lütfen esirgemeyin. İhtiyacımız var, jant olur Doğan abi. Abi bunu ilk defa söylüyorum sana, ses sisteminden hiç memnun değilim.
Harman Kardon değil, bir şey değil, normal düz bir ses sistemi var.
Ne kadara mal olur abi? Ben böyle arkada baf falan istemiyorum.
Şöyle değişiyor. Bak 50 bin liraya da yaparsın, 100 liraya da yaparsın, 10 liraya da yaparsın.
Dün A6'ya bindim. Dün A6'ya bindim, ses sistemi çok iyiydi. Ses konusunda çok iyiyim. Gel bize bir gözük diyen varsa da mail yoluyla bana ulaşabilir. Ustalarım sağlam.
Büyük ıstatlar.
Ümit Erdim ve Doğan Kabak. Üstadlarıma selam olsun. Ben böyle bakınca hiçbir şey anlamıyorum da.
Aynı zaten çıkıntıları var. Bak keskin çıkıntıları var.
Hakları zaten bunun öyle. Şu an başlarsak, şu an başlamıyoruz.
Yani bana diyeceksin ki abi bunlar şu gün takılacak. Bakın bugün ayın kaçı, 29'u mu?
Şimdi abi yok.
Ve o gün de arkadaş gelecek mi diyor. Ona
Şöyle anladım.
28.
göre gün var.
Startı verdik ya.
28 Eylül pazartesi abi bugün. Bana diyeceksin ki 3 Ekim'de bunlar takılmış olacak.
Startı verdikten 7 gün sonra bunlar senin arabanın üzerinde olur.
Tamam, startı ne zaman veriyoruz abi?
Ne zaman verirseniz abi bizim için sıkıntı yok.
Barış abi ne zaman veriyoruz abi startı? Arkadaşlar araba aldım, masraf yaptım. Eğer varsa böyle ses sistemi, bizim de bir katkımız olsun.
Nasıl masraf ettin? Her şeyi bedava aldın dedim.
Bedava olur mu abi ya?
Öyle diyorsun, şimdi öyle dedim, bedava hallettim dedim. Her şeyi bedava hallediyorsun.
Farı bedavaya hallettim abi. Buyurun kalem. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Orta Doğu ve Balkanların en iyi garajı mekanik garajdır. En iyi usta da Barış Yalmancı'dır. Bunu çok net söylüyorum. Gece 1'de arıyorum ya. 1'de abi diyorum, benim diyorum tampon ne oldu diyorum. Açıyor ve cevap veriyor. Böyle usta her yerde bulamazsınız. Barış abinin müşterisiyseniz de yeni bir hizmet geldi arkadaşlar. 7/24 telefona cevap veriyor. Bizzat kendisi. Gece 3'te bile olsa arayın.
Göstereyim.
Abimiz bu parçaları boyayacak olan abi. O da işinin en iyisi. İnanılmaz bir adam.
10 numara bir şekilde yapacağız bunları.
Evet abi. Sana çok güveniyorum.
Sıkıntı yok. İş bittiği zaman temiz bir şekilde bineceksin.
Biz şimdi bunlara bir söz verdik. Ne zaman?
Üzerindeki astarları komple sökmemiz lazım.
Bu hemen gelebilir zaten.
Hemen veriyorum sana ama şöyle. Ben bunları aldığımda araba yakmasın diye arka tamponunu vesairesini komple toplarım, hazırlarım. Çamurluğu sana sadece veririm, bir akşamlığına ertesi gün
Hazır ederiz, problem yok.
Abi o zaman şöyle diyorum. Ayın 5'inde bunlar arabaya takılmış oluyor, doğru mu? 7 günde de 5'i oluyor 7.
7 gün abi. Tamam.
Hafta sonları saymıyorsun değil mi? Biz cumartesi pazar çalışmıyoruz.
5'inde takılmış oluyor.
Yok, sıkıntı yok ya onları. Farı şimdi halledeceğiz ya.
Ömer abi
Aynı günde mi halledeceğiz?
Bu söküldüğünde abi farı bırakacağız oraya.
Tamam.
Yapılmış halde bize gelecek.
Ne zaman gelecek?
Aynı gün.
plaka
Çamurluğu bulsak da o gün halledemeyiz. Yani bulduk, burada biz hazır bekliyorsa yine üzerine koyamayız. Çünkü alıştıracağız.
bunları şeye verelim.
Sonra tekrar boyatacağız.
Bu arabanın sol çamurluğunu kırmızı bulmasak ne fark eder?
Ya fark etmez.
Bulalım, beyaz bulalım, boyayalım.
Başka renk buluruz. Ya bundan yana problem yok. Zaten amaç
Onu Mahir abi 7 gün vaktimiz varsa 7 gün içerisinde Mahir abi bulur.
abi bulmada problem yok. Bulmada problem yok ama üzerine takıp alıştırıp sonra boyaya vermemiz gerekiyor.
Sen arabayı getirdin ya, en az 2 gün veya 3 gün arabasız kalacaksın.
Tabii yani çamurluk için ha.
Kendini ona göre ayarla.
Tamam, ne zaman? 5'inde mi?
5'inde. 5'inden sonra 2 veya 3 gün arabasız kalacaksın.
İki tabii en erken 2-3 gün bırakman lazım.
Yani 6, 7, 8.
Tamam. Şimdi sen bana dedin ya 7 gün sonra takılmış olur diye arabana. O zaman ben cumadan mı bırakacağım bu arabayı?
Tamam.
Ne zaman bırakacağım?
Ama o gün bırakırsam diyor her şeyi diyor 3 gün sonra her şey takılmış bir vaziyette arabamı alırım diyor.
3 gün öncesinden bırak.
Çamurluk, far, body kiti. Ona göre.
Tamam babacığım, 7'sinde almadı 8'inde alır. Sen bize 8'i 4'ünde bırakırsın. 8'inde alırsın ya da ne bileyim abi
Tamam, 4'ünde bırakayım.
Tamam.
4'ünde bırakayım.
5'inde bırakırsın, 8'inde alırsın yani.
Bana ikame araç ayarlayabilir miyiz o tarihlerde? Var mı sende fazla araba?
Var.
Tamam. Sıkıntı yok o zaman.
Değil ileride.
Herkes laf sokuyor. Benim eski arabam. Hangi arabam? Jeep mi acaba?
CGT.
Evet, kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Araba böyle bir şey olacak. Ne zaman olacak, ne zaman bitecek hiç bilmiyorum. Barış abi gerçekten çok yoğun bir insan. O yüzden ben burada daha çok Mahir abiye güveniyorum.
Mahir abi gerçekten 10 numara 5 yıldız bir insan. Güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Bu arada arabanın hasarı var. Güzel güzel anlattık. Çok da şey değil. Sıkıntı mı var?
Tamponda kamera deliği yok. Ama bak adamlar nasıl bir şey yapmış göstereyim.
Deleceğin yeri koymuş değil mi?
Geleceğimiz yere koymuşlar. Bunu da buraya, köşeyi şuraya yaslıyorsun.
O yüzden birkaç tane onarım bekliyoruz.
Kamera yok.
Yani birkaç hasar var. Mesela sol çamurluk büyük ihtimalle değiştireceğiz.
Kırmızı.
O yüzden çamurluk arıyoruz şu an. Onlar falan gelince komple giydirilecek araba.
Benlik bir işim var mı?
Evet, video kısaca bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz ve video serisinin devamının gelmesini istiyorsanız, arabanın yapım aşamasının her anına şahit olmak istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın demeden önce beni ve Mekanik Garajı Instagram'dan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Çok güzel bir araba olacak.